Bugün herkes abi sen spor yapaman ya. Ya hadi geç boşver. Dur bir dakika, şu spor yapaman ya diyeni bulayım. Mehmet bu çocuk bir hatırlıyorum toksik gibi. 42 mesajı var. Bakayım en yukarı çık. Abi nasıl kilo verdin açıklayabilir misin? Abi nasıl kilo verdin taktik ver. Abi nasıl kilo verdin bana da söyle. Abim kilo verme taktiği söyler misin? Abiler bana abonelik edin. Abi köpeğin nerede? Abi zayıflamak istiyorum ama başaramıyorum. Aslansın halledersin. Abi ben zayıflayamıyorum. Of. At olayım üstüme bin. Abi vur kırbacı bana vur abi. Abi dün yayın açmadın niye? Abi dün yayın açmadın niye? Abi en sevdiğim abim ne yapıyorsun? Bana da eder misin abi? Bana hediye et. Abi ne yapıyorsun? Abi sen spor yapsan ne güzel vücut olur ha. İddiaya girin ya. Abi hiç sikiş hikayen var mı? Abi ben artık gözün yani ben izleyicilerin cümlesinden ne olduğunu anlıyorum ya. Var ya bütün geçmişini dizerim buraya o çocuğun. Bak bu mesela çirkin toksik değil ama. Bu biraz yaşı bir tık küçük. Eğleniyor. Birazcık da tombul. Kilo vermek istiyor. Beni izlemiş böyle gaza gelmiş hani <clears throat> verebildim diye. Bir yandan da eğleniyor. Ama pis toksik değil.